O yüzden şu an böyle biraz tempolu kurumlarımızı atıyoruz. Kullanmanızı tavsiye etmem. Telefon uçmasın diye şöyle aldım. Şu virajı bir deneyelim. Arkadaşlar hepinize selamlar, sevgiler. Otolimit'e hoş geldiniz. Uzun zamandır videoların altında vlogları özlediğini söyleyenler vardı arkadaşlar. Bugün beraber sizler için bir Kuzey Marmara yolculuğu yapacağız. Sohbet muhabbet videosu olacak. Bu arada GM Türkiye'ye geliyormuş. Yani Chevrolet'i önümüzdeki sene Türkiye'de görecekmişiz. Biraz bunlardan da bahsederiz. Umarım keyifli bir video olur. 2.0 dizel Cruze'umuzla bir Kuzey Marmara yolculuğu ve sohbet muhabbet yapacağız arkadaşlar. Hadi bakalım, iyi seyirler. Evet, Kuzey Marmara'ya doğru gideceğiz. Aslında kafamda kurduğum rota biraz uzun. Ama bildiğiniz gibi eskiden de aslında bu tarzda pek çok video çekerdik. Yani sizinle sohbet etmeyi açıkçası özledim. Şöyle bir marşımıza basalım. Kadran selamlamamız var. Hadi bakalım, yolculuk başlasın. Hava da şu anda böyle bir kapalı bir açık. Arka taraf komple bulut, aslında yağmur yağacak gibi ama yan taraftan güneş geliyor. Enteresan bir hava var derken yapraklar falan da düşüyor. Aslında tam bir sonbahar havası var şu anda. Çok güzel. Bu neymiş? Megane Coupe. Eskiden biliyorsunuz ya çok fazla sohbet muhabbet videosu yapardık. Ama son zamanlarda kanalda içerikler sohbet muhabbetten ziyade yerini otomobil incelemelerine, otomobil testlerine bıraktı. Genellikle otomobil incelemeleri, otomobil testleri daha, daha çok tercih ediliyor arkadaşlar. Sohbet muhabbet videoları çok fazla insana hitap etmediği için ben de o yüzden genellikle otomobil testlerine yöneliyorum. Ama bugün, normalde bugün hiçbir işim yok aslında. Sizin için dışarıya çıktım diyebilirim. Bu yolda da artık devamlı böyle kamyonlar ne yazık ki yolu kapatmaya başladı. Bizim oradaki o büyük çaplı inşaat çalışmasından dolayı çok fazla kamyon trafiği olmaya başladı. Tam önümüzde de güzel bir karavan var. Yani rahat oluyor mudur acaba karavanla kamp yapmak? Yani 3 gün mesela karavanla kalmak. Gerçi çadırda kalmaktan yine rahattır herhalde. Bu vlogları dedeyle çok yapardık arkadaşlar. Yani ilk defa bizi izleyenler varsa Dede 92 Nissan Laurel Altima. Dedeyle çok yapardık. Çok gezerdik. Çok sohbet muhabbet videosu yapardık. Dede satıldıktan sonra sohbet muhabbet videolarını da bayağı bir azaltmış olduk. Bu arada aramıza yeni katılanlar, daha doğrusu bizi şu anda ilk defa görenler varsa arkadaşlar şu anda bir otomobil kanalındasınız ama sadece otomobil incelemelerinin yapıldığı değil, aynı zamanda otomobil üzerine sohbet, muhabbet ve vlog tarzında videoların olduğu bir kanaldasınız. Yani yeri geldiğinde uzun yolculuklarımızı da kayda alıyoruz. Sohbet muhabbetimizi de yapıyoruz. Yeri geldiğinde de yeni çıkmış ya da ikinci el fark etmez otomobilleri şöyle çıkalım. Test ediyoruz.
Otomobillerin test videolarını çekiyoruz. O yüzden aslında otomobile dair her şeyi bulabileceğiniz bir kanaldasınız. Abone olarak da aramıza katılabilirsiniz. Bu arada Instagram'dan takip etmeyenleriniz varsa arkadaşlar, videoların bildirimini öncesinde Instagram'da hikayede paylaşıyorum. Bir de böyle günlük hayatta gezerken dolaşırken aslında çok fazla story atıyorum. O yüzden Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. Instagram Kıran Emre ya da Otolimit yazınca da çıkıyor. Oradan da takip edebilirsiniz. Bak hep kamyon trafiği görüyor musun? Hep. Çok normal de gitmiyor. Yani hepsinin günahını almayayım da bazıları çok enteresan gidiyor. Aa, MX-5. Bak var ya, bu orman yollarına ne zaman çıksam bir MX-5 muhakkak görüyorum. Arabanın ait olduğu yer çünkü hakikaten orman yolları. Ya şöyle aslında var ya, müzik serbest olacak YouTube'da. Acayip güzel şarkılar dinleye dinleye gideriz. Gerçi benim müzik tarzım hepinize uymayabilir. Ben genelde böyle biraz türkü tarzında şeyler seviyorum. O yüzden herkese bak şimdi, bak arkamızdaki niye böyle yapıyor ya? Bak aynadan görüyor musunuz arkadaşlar? Bak, bak içimden geçecek. Nereden geçebilirsin? Yani çok güzel örneği hemen tamamladı abimiz sağ olsun. Ya altında kaç metre, kaç ton ağırlığında araba var abi. Yani durumun ciddiyetini kavrayarak kullanman lazım ya arabayı. Her neyse. Şu anda 2.0 VCDI manuel şanzımanlı LT paket 2012 model bir Cruze'un içerisindeyiz. Bizi ilk defa görenler için. Neden bu arabayı aldık? Aslında daha önceki videolarda açıklamıştım ama çok kısa bir özet geçeyim arkadaşlar. Bu araba benim aslında yıllardır mantıklı bulduğum bir arabaydı. Ama bakın dikkatinizi çekerim, manuel 2.0 dizel seçeneğiyle söylüyorum. 2.0 dizel seçeneğiyle benim hep mantıklı bulduğum bir arabaydı. Bu sebeple de imkan olunca bu hayalimi gerçekleştirdim. Çünkü ben yıllardır söylerim yani, beni tanıyanlar bilir. Aslında bir 2.0 dizel Cruze olacak, manuel falan hep böyle söylerdim. İmkanlar el verince de geçtim. Neden bu arabaya geçtim? Arkadaşlar bu araba piyasa olarak muadillerinin çok daha altında piyasası olan bir araba. Piyasasının kötü olmasının da bazı sebepleri var. Haklı ve haksız sebepleri var. Onlardan başka videolarda bahsettim. Bu videoda çok fazla bahsetmeyeceğim ama piyasasının uygun olması ve aynı zamanda da araba olarak iyi bir araba olması, motor olarak güçlü bir motora sahip olması bana mantıklı geliyordu. Bir FD6 Civic düşünelim. FD6 kasa Civic düşünelim. Arkadaşlar FD6 Civic bu arabadan 300 bin lira daha pahalıdır. Ben FD6 Civic de çok kullandım. Hakikaten hem test amaçlı kullandım hem günlük hayatta kullandım. FD6 Civic'te çok teşviki mesaimiz oldu. Bu araba FD6 Civic'ten daha iyi bence. Yani bencesi değil, bu araba FD6 Civic'ten çok daha iyi hissettiriyor. Bu bir gerçek. Ve FD6 Civic'ten daha iyi hissettirirken şu anda belki Civic kullanıcıları belki kızabilirler ama Hissiyat olarak öyle. Yani sürüş konforu olarak öyle. Güç olarak öyle. Tabii ki de 1.6'sından bahsetmiyorum ama bu kombinasyonuyla FD6 Civic'ten çok daha iyi yani benim gözümde. Aynı para olsalar ben yine büyük ihtimalle bunu tercih ederim. Ve bu senaryoda o arabadan yaklaşık 300 bin lira daha uygun tarafta Cruze. Bu sebeple de Chevrolet Cruze'la hayatımıza devam etme kararı aldık. Yani bizim arabamızın kilometresi sadece birazcık yüksek. Bir de ben artık böyle kanalda farklı farklı arabalar görmek istiyorum arkadaşlar. Size de farklı farklı arabalar göstermek istiyorum. O yüzden yaza doğru Cruze'la yolları büyük ihtimalle ayıracağım. Bak bu arabanın yol tutuşu bayağı iyi. Ciddi söylüyorum. Neyse baştan aklıma gelseydi virajı değerlendirirdim. Yaza doğru Cruze'la yollarımızı ayıracağız. Ya bu arabanın performansını özleyeceğim. Bundan sonra geçeceğimiz araba bu kadar performanslı olmayacaktır. Çünkü geçmeyi düşündüğüm arabayı da belirledim kafamda. Bak Audi. İstersek peşinden gidebiliriz yani. Bu arabanın böyle bir artısı var. Bu arabadan sonra geçmeyi planladığım araba Giulietta arkadaşlar. Geçenlerde bir Giulietta testi yapmıştık. O videodan sonra sürüş dinamiklerinin bana çok hitap ettiğini hissettim. Bir de araba dışarıdan kasa olarak da görünüş olarak da benim çok hoşuma gidiyor. Yaza doğru eğer imkan olursa, her şey istediğimiz gibi giderse Cruze'dan Giulietta'ya geçmeyi düşünüyorum. Ama bu arabayı da bırakmak istemememin sebebi performansı. Şu an mesela 140 km hızla gidiyorum. Devrim 2300'de. Uzun yol için çok ideal bir kombinasyon. 2300 devir 140 km hız. Böyle istediğiniz her yere gidebilirsiniz. Hani yavaş değilsiniz, çok hızlı değilsiniz ama 140 uzun yolda böyle hani ideal bir hız. Bu hızlardayken öyle çok da yakmıyor. Yani yakıt tüketimi uzun yolda ben 4 litrelerle falan da gittiğim oldu ama bu hızda giderseniz büyük ihtimalle 5,5'larda falan yakar. Tabii bunun peşinden gidemeyiz. <laughs> Of, X5 mi o? Abi bayılıyorum şu arabaya ya. Arabamın kilometresi yüksek olduğu için hani bir anda böyle gırtlağına çöküp hızlandırma taraftarı değilim. Genellikle böyle tatlı tatlı hızlandırıyorum. Şu anda olduğu gibi.
Bir de bu arabanın yüksek hızdaki verdiği güven mükemmel. Ya yere çok iyi oturuyor arkadaşlar. Samimi söylüyorum, yere çok iyi oturuyor. Bir süredir Kuzey Marmara'yı kullanıyorum ben bu arabayla. Hem artık biraz trafikten sıkıldım, hem de açıkçası arkadan Riva bağlantı yolundan daha kolayıma gelmeye başladı. Kuzey Marmara'da genelde kullandığım arabalarda bir savrulma demeyeyim de yani böyle bir yüzerek ilerleme durumu oluyor yüksek hızlarda. Cruze'da böyle bir şey yok. Cruze yere çok sağlam basıyor. Özellikle yüksek süratte yere oturduğunu çok net bir şekilde hissettiriyor. Bu en sevdiğim yanlarından bir tanesi. Bu araba şehir içinde hiç keyifli değil. Bu arabanın keyfi kesinlikle uzun yolda çıkıyor ya. Yani büyük bir turbo olduğunu bana hissettiriyor. Bu arada GM tekrardan Türkiye'ye geliyormuş arkadaşlar. İlk başta biraz bekledim böyle bilgilerin kesinleşmesini. Kesin gözüküyor. Yani Chevrolet tekrardan Türkiye'ye geliyor. Bayi altyapısını, servis altyapısını vesaire oluşturup 2026 yılında yeni arabaları getirmeye başlayacaklarmış. Bu da aslında güzel bir haber ama tabii Amerika ile alakalı bir vergi avantajı durumu söz konusu. Ama Amerika'daki otomobiller de genellikle büyük motorlu otomobiller oluyor arkadaşlar. Bir de böyle hani SUV tarzında büyük motorlu arabalar, büyük motorlu modelleri var. Onların bizim ülkemizde iş yapması pek mümkün değil bence. Yani bizde böyle 4000 motor, 5000, 6000 motor arabaya çok fazla rağbet olacağını ben zannetmiyorum. O yüzden Güney Kore'deki modelleri belki getirebilirler ki zaten daha öncesinde de Cruze gibi arabalar aslında Daewoo ortaklığıyla üretilmiş olan arabalardı. Bu da öyle. Bu sebeple belki Güney Kore'deki modelleri getirebilirler diye düşünüyorum. Ne yapacaklarını beraber göreceğiz. Bir kalkalım mı? Bir almayacağım. İki de şöyle bir güzel yaslıyor ya. İşte bu torku özletir.
Bir de aldığım bir duyuma göre, kesin mi bilmiyorum, 2026 Cruze'u da görme ihtimalimiz varmış diye duydum. Ama bu konuda kesin bir bilgi yok. Böyle internette bir duyum olarak sadece öyle bir geçti. Passat soldan mı gitsem sağdan mı gitsem karar veremedi. Cruze'dan sonra neden Giulietta düşündüğümü de söyleyeyim. Piyasa anlamında aslında avantajlı tarafta bulabileceğiniz bir Passat yolda çok geziyor. Büyük ihtimalle telefonla uğraşıyor. Uygun fiyatlı denk getirebileceğiniz bir piyasası var Alfa'nın. Acaba Scirocco'yu yakalayabilir miyiz? Çok hızlı geçti yanımdan. Şimdi onu yakalamak için bayağı koşturmam lazım arabayı. Gelmişiz 266 bin kilometreye. O kadar da koşturmayalım ya. Alfa'nın da böyle genel piyasa otomobilleri içerisinde öyle çok hızlı alınıp satılan bir araba olmadığı için uygun fiyata bulabildiğiniz modelleri oluyor. Giulietta'da da bu geçerli. Yine bence böyle tasarımıyla, yol tutuşuyla, sürüş dinamikleriyle C segmentinde güzel bir yeri var. O yüzden de ben genelde böyle farklı arabalardan da devam etmek istiyorum. Yani kanalda böyle piyasada çok fazla görmediğimiz arabalardan devam etmemiz bence çok daha iyi oluyor. Cruze da bunlardan bir tanesiydi. Arkadaşlar bir de dizel arabayı çok sakin kullanmak iyi değil. Ben genelde hep sakin kullanıyorum bu arabayı. O yüzden şu an böyle biraz tempolu kurumlarımızı atıyoruz. Ama bakın yani yolda bozukluk var mesela şu anda, böyle kod farkı var, viyadük üstünden geçiyoruz. Hiç ürkütücü bir durum yok ya. Arabanın dengesi çok güzel. Bir de tabii hafif bir araba değil bu. Yani 1,5 ton ağırlığı var. Onun da etkisi vardır muhakkak.
Şöyle tekrar sağdan çıkalım. Bir tek gişelerden kalkarken herhalde biraz böyle gaza yüklendim. Ama onun haricinde otobanda genelde hani akıtarak, böyle hızını aldırarak ilerletmeyi tercih ettim. Size tavsiyem, eğer ikinci el bir araba aldıysanız veya hani biraz daha böyle yüksek kilometreli bir arabaya biniyorsanız tamamen benim yaptığım gibi yapmanız. Hani böyle güvenip ya ne olacak deyip de çok sert kullanmanızı tavsiye etmem. Telefon uçmasın diye şöyle aldım. Şu virajı bir deneyelim.
800 metre sonra çıkış sağa dön.
Bu arabanın mükemmel bir dengesi var. Virajı mesela, o virajı normalde stabil dönebilirdim. Ama stabil dönmektense arabanın biraz dengesini bozmaya yönelik dönmek istedim. Ona rağmen dengesi bozulmadı. Yani virajın içinde gereksiz açıp tekrar kapattım, açıp tekrar kapattım. Ne yapacak diye merak ettim. Üstündeki kötü lastiklere rağmen. Ya bir de artısı bu. Tamam, hissiyat olarak evet. Hep söylüyorum, direksiyonunu sevmiyorum. Ama arabanın yol tutuş dengesi mükemmel. Yani bu arabayı kolay kolay yoldan çıkaramazsın. Bu kesinlikle bir gerçek.
Çıkış sağa dön. 5 kilometre düz devam.
Baksana. Şimdi biraz arabayı salıyorum. Ben arkadaşlar arabayı genelde böyle hani performanslı bir sürüş yaptıysam, sonuçta yüksek hızlara çıktık indik. Performanslı bir sürüş yaptıysam böyle yolda soğutmayı seviyorum. Hani durup da rolantide beklemekten ziyade araba en güzel bence yolda soğur. Yüksek vitese atacaksın arabayı. Mesela şu anda 5. viteste araba. Hafif yokuş aşağı burası. Gaza basmayla basmama arasında. Hatta bakın şöyle bir vites daha büyütüyorum. 6'ya attım. Araba en güzel bence böyle soğur. Şu anda hafif yokuş aşağı, gaza da dokunmuyorum. Saldım arabayı yani. Rüzgarı da alıyor önden. Şu an sıcaklıklar böyle yavaş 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 düşüyordur eminim. Bu arabada tabii göremiyoruz. Yağ sıcaklığını, şanzıman sıcaklığını hiçbir şey göremiyoruz. Ama şu anda soğuduğuna eminim. Ha bir de lafım yarım kaldı viraj gelince. Yüksek kilometreli ya da ikinci el bir arabanız varsa dediğim gibi böyle bir anda gaza çökmektense biraz böyle yedire yedire arabayı böyle akıta akıta hızlandırmak çok daha doğru. Çok daha güvenli yani, öyle söyleyeyim. Şimdi ben bu arabanın bakımlarını yaptım.
Devir daimini değiştirdim, termostatını değiştirdim, kayışını değiştirdim. Yani V kayışını değiştirdim, radyatörünü değiştirdim. Yani tamir ettirmedim, direkt gittim yeni radyatör aldım, taktım. İşte Liqui Moly yağ kullandım, parçaları kaliteli kullandım ama yine de ne yaparsam yapayım geçmişini bilemiyorum. Yani 260 bin kilometre boyunca bu araba nasıl kullanıldı bilemiyorum. Bu sebeple ne kadar iyi bakarsan bak yine de dikkatli kullanmak zorundasın. Ama yeri geldiğinde de böyle otobanda, ben genelde bu arabayla otobanda biraz hani böyle performanslı gidiyorum. Bir de hani böyle birisi çok böyle beni kışkırtırsa, <laughs> çok kışkırtırsa anlık bir gaza gelebiliyorum. Ama onun haricinde dediğim gibi kontrollü, sakin kullanıyorum. Şimdi ileride bir yerde bence bir duralım. Şöyle biraz hava alalım. Clio yanlış zamanda çıktın. Fiorino de çıktı, sollayamıyor. İleride viraj var. Gel arkama gel. Şimdi bak birazcık gaza bastım. Öndeki arabaya yaklaştım ki arkama girebilsin diye. Bunları takip etmek önemli. Önünüzü kontrol ettiğiniz kadar arkayı da kontrol etmek lazım. Bunları da acemiler için diye bir serimiz vardı. Bilenler bilir. Ehliyetini yeni almış, yeni araba kullanmaya başlamış kardeşlerimiz var. Onlar için böyle aralarda küçük küçük yardımcı olsun diye söylüyorum. Şöyle sağdan çıkalım.
Sağa dön. Düz devam edin.
Arabamıza maşallah diyelim. Durağın önüne koymayalım. Ya çok işlek bir durak değil ama yine de durağın önüne koymak doğru olmaz. Şurası müsait arkadaşlar. Şöyle duralım. Tabii ne yapmıyoruz? Arabayı kapatmıyoruz. Şöyle rolantide biraz çalışmasında fayda var. Ya bu arabaya arka sisleri yakmak çok yakışıyor. Bazen böyle kapak fotoğraflarında vesaire görüyorsunuz. Sadece durduğumda fotoğraf video çektiğimde yakıyorum arkadaşlar. Onun haricinde sisleri yakmıyorum. <laughs> Ama çok yakışıyor yakınca. Bak önleri de yakayım. Yoksa yoldayken asla sis yakmak gibi bir alışkanlığım yok. Yakanlara da kızıyorum bu arada. Ama bu arabaya sisler çok yakışıyor. Evet.
Şöyle birazcık soğuttuk. Evet arkadaşlar, bir Otolimit vlogundan daha böyleydi. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki Otolimit videolarında görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Biz şimdi müziğimizi açacağız. Tatlı tatlı geri döneceğiz. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Görüşürüz.